Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte abim ayarları dur olmamış. İnşallah şehir modu çıkar. Çünkü şehir modunu çok seviyorum. Reklam mı çıktı? Puh. Reklamı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Reklamları hiç sevmiyorum. Boş oyunlar getiriyor çünkü. Oo! Arkadaşlar, şehir modu dedim, inşallah şehir modu olur dedim, şehir modu oldu. Evet. Ne yapalım acaba? Gelin size evimi göstereyim. Okul da var. Okul şurası herhalde. Orası şu karşısı. Arkadaşlar hemen şöyle gidelim bir. Şöyle. Arkadaşlar burada su var. Buraları kıracağım. Gelmiş diyor. Çünkü bir de köy modunu girdim arkadaşlar. 37. Map yani mod bu. Buraya bir bakıyoruz. Aç. Ne diyor? Arkadaşlar İngilizce dili var bunlar. Türkçe yok. Gerçek Minecraft değil bu. Ona benzeri. Şöyle. Akşam oluyor. Bizim evimize gitmemiz lazım. Koş koş koş. Neresi bizim evimiz? Bulmamız lazım bir tane ev. Ev bulamazsak olmaz. Yani. Bu video bitene kadar biz burada yaşayacağız. Çiçekleri kırmak istiyorum. Ve bak. Arkadaşlar ortada bir ok var. Ona fazla takılmayın. Ve bu crafsman arkadaşlar. Crafsman deyin hemen çıkar. Size söyleyeyim. Aa, kırsak bile oluyor, merak etmeyin arkadaşlar. Öyle de olur. Ama bir blok koyalım, öyle sevmiyorum. Dur. Kır şunu. Dur. Okun olduğu yere koy. Tamam, aç kapıyı. İçeriye girelim. Kapıyı da kapatalım. Şuraya koyalım blok. Ay. Şunu da kapatalım blok. Tamam arkadaşlar. Şimdi uyuyalım. Dur. Evet, uyuyalım. <sighs> Neyse uyuyalım hadi. Evet arkadaşlar, uyandık ve sabah oldu. Sandıkta bir şey var mı? Dur.
Kılıcım. Kılıcımı çıkartayım da bir şey varsa. Yoktur ya. Çünkü öyle zannediyorum reklam. Ya git bir reklam ya. Bas git işine. Bir de biz reklam yapamıyoruz ya. Bir de biz bir reklam yapsak onlara da iyi olacak. Çok iyi olacak. Yani. Bak şunu. Hemen gidelim. Hadi gel gezelim. Aha. Uzaklara gidelim. Arabamla ister konuşayım babamla. Uzaklara gidelim. Gidelim. Hadi gel. Neyse. Arkadaşlar çok kısa bir dakika çekeceğim. Çünkü benim bir sürü işim var. Size söyleyeyim. Evet. Şimdi arkadaşlar bir şey yapacağım. Şuraya bir dakika gir. Arkadaşlar bu herhalde güncellendi bu modlar işte oyun. Nerede o yapacağımız şey? Oradan işte şanslı kılıç falan yapabiliyorsun o. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Siz oynuyorsanız siz de görebilirsiniz. Ama nerede? Yok. Şu kılıç şeylerine bakalım. Aa, yok. Arkadaşlar yok. Şuraya bakalım. Bunlar boş. Şöyle bir yerden bulacağız ama nerede? Yani çok gerekli bir şey. Dur dur. Kitaba bakamıyor muyuz? Kitaba bakamıyoruz. Herhalde boşuna oldu. Bir de koyun mu vardı orada? De modda hiçbir şey yok. Sadece ağaçlar falan var. Terk edilmiş yer. Çok güzel. Açabiliyorsun. Şuna bas. Bir yere bastım. Arkadaşlar siz fark etmişsinizdir. Biraz gezelim. Evimizi nasıl bulacağız böyle gezerek? Ha, buraya nasıl gelmişiz? Okul hemen şuraya okulu bir göstereyim arkadaşlar. Hemen havaya bakayım bir bakalım. Şöyle oraya gidelim. Ve okulun bahçesine girelim. Okulun bahçesinde ne varmış? Aa, bahçe varmış tabii ki de. Dalga geçmiyorum. Bahçe var ama biraz geçmiş olabilirim.
Bakın arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. 34 video boş yere. Boş yere değil de like falan atmışsınız size aferin. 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 İşte. Arkadaşlar. Ya yine mi reklam ya? Hiç sevmiyorum şu basket işine reklam. Kafam mı bozuldu? Kafacı. Evet, size demedim bu arada. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Size diyorum. Like ve abone olmayı unutmayın. 9 abonemiz var. Aa, arkadaşlar bu önceden kırılmıştı. Hala gitmemiş. Ya da bunu birisi kırmış. Aslında eskiden buraya ben patlatmıştım. Ana, nereye gittik? Ah. Bir yere gitmişiz. Burası neresi? Burası neresi? Ana. Arkadaş. What? Arkadaşlar. O neydi abi? Abi. Arkadaşlar, burada video kesiyorum. Yani video bitiriyorum. Şuradan bir çıkayım. Videoyu öyle bitireceğim. Çünkü öyle olmaz. Tabii ki de olur mu? Hemen git git git, çık buradan. Hemen çıkalım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.